Uyandırma servisi kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyenler. Karşımızda Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Emre Polat bulunuyor. Sayın Polat, hoş geldiniz yayınımıza. İzmir'den selamlar, saygılar iletiyoruz sizlere.
Hoş bulduk KUTLUHAN Bey. Ben de iyi sabahlar diliyorum.
Çok Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Konuşacağımız o kadar çok şey var ki o yüzden hızlı bir giriş yapalım siz de dilerseniz eğer. Sayın Polat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Trabzon'da katıldığı bir törende mikrofonun eline verildiği bir çocuk C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik bazı ifadeler kullandı ve sosyal medyada tepki çekti bu görüntüler. Sizin yorumunuz ne olur konuya ilişkin?
Evet, teşekkür ediyorum. Biz tabii herkes gibi aslında Türkiye'de siyaseti Türk milletinin geleceği için, Türk gençliğinin geleceği için, bu ülkenin geleceği için yapan herkes gibi gerçekten kahrolduk, üzüldük. Ee, Türkiye'de hani geçmiş siyasi liderlerin bazı görüntüleri paylaşıldı, hatırlarsınız. Demirel'in bir görüntüsü. Orada bir mitinginde bir çocuğun elinde o dönemki en büyük rakibi, gerçekten en hani e, nasıl diyelim rekabetin en yoğun yaşandığı rakibi Bülent Ecevit'in posteriyle beraber ve Demirel'in onu kendi miting meydanında ön plana çıkarıp fotoğraf karesi verdiği bir görüntü paylaşıldı.
Hı hı.
Biz tabii bu karelere ne kadar hasret bırakıldığımızı ve Türkiye'nin yirmi yılda ne hale geldiğini gördük. Bakın biz aslında siyasi partilerin, siyasi parti genel başkanlarının bile belli bir nezaketten uzaklaştığına kendimizi alıştıramamışken on yaşında bir çocuğun ve şu an anlıyoruz ki hani belli bakanlarla fotoğraflarıyla ve belli bakanların yaptıkları özrü kabahatinden büyük açıklamalarla planlı bir şekilde o otobüsün üstüne çıkartıldığını ve e, Türkiye'de ana muhalefet partisinin liderine tırnak içinde söylüyorum hain diyebilecek kadar çocuğun zehirlendiğini görüyoruz.
Hmm.
Ve burada e, Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın ifadesiyle söyleyeyim. Hani biz o çocuğun geleceğinden endişe etmiyoruz. O çocuk bir gün gerçekleri kavrayacaktır ve bu, bu ülkenin aydınlık geleceği olacaktır. Biz bunu sağlamak için sonuna kadar elimizden geleni yapacağız, yapmak zorundayız. Ama gelin görün ki o çocuk e, belli bir yaşa geldiğinde hani Türkiye'de kimin kim olduğunu gerçekten anlayacak ve Bu günleri hatırladığında üzülecektir diye düşünüyorum. Türkiye'de siyasette görülmemesi gereken bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu sadece siyaset için değil, gençliğimizin ne hale düşürüldüğünü görmemiz bakımından da oldukça anlamlıdır. Çünkü biz gençliğimizden, on yaşındaki çocuktan neler beklerken bir seçim otobüsünün üstünde e, çıkıp konuştuğu şeyleri gördük. Ve orada çocuğun söyledikleri bence Türkiye'de, hani AK Parti seçmeni de buna dahil ediyorum. AK Parti seçmeni dahil olmak üzere Türkiye'deki vatandaşlarımızın tamamını derinden üzdü. Ama asıl Türk milletini kahreden manzara çocuğun söyledikleri değildi Kutluhan Bey. Çocuk o cümleleri, o e, cinayeti, cinayet işletilirken arkasında bulunanların e, mimikleriydi, jestleriydi Türk milletini kahreden. Çünkü bir tarafında Cumhurbaşkanı, bir tarafında Ulaştırma Bakanı, bir tarafında İçişleri Bakanı, hepsi büyük bir keyifle o çocuğu dinleyip hatta etmeyip mikrofon uzatılmıştı. Bu gerçekten ülkenin kahrolduğu manzara oydu. Umarım o siyasiler e, bu durumun nasıl bir fecaate dönüştüğünü idrak ederler diyeceğim ama sonrasında yapılan açıklamalar e, bu durumdan çok fazla e, olumsuz manada etkilenilmediği yönünde. Bu da siyasette birilerinin e, hangi noktalara geldiğini gösteriyor. Türk siyaseti bu noktada olmamalı. Şimdi Türkiye'de biz yirmi yıldır Kutluhan Bey şuna alıştık. yirmi yıldır özellikle iktidar partisi tamamen gerilimden beslenen ve bu gerilimle bir noktaya gelmiş bir siyasi parti. E son dönemde dikkat edin, yani muhalefet özellikle iktidarın bu gerilim tuzağına, kavga tuzağına düşmediği için iktidar hızla kan kaybediyor. Ve bu kan kaybetme öyle bir hızlandı ki ekonomi buna eklenince artık söyleyecek söz bulamadılar ve muhalefetin oluşturduğu gündemin peşinden giderken şimdi bakıyoruz artık demek ki o kadar çaresiz kalınmış ki on yaşındaki çocuktan medet umar hale gelinmiş. Ben inanın bu, bu yorumları yaparken özellikle son cümlelerimde yani bu olaya siyasi bir yorum yapmayı da doğru bulmuyorum. Bunu hem kendi partimiz adına hem diğer muhalefet partileri adına söylüyorum.
Hmm.
Bu siyasi bir yorum yapılıp bu siyasi yorumla analiz edilebilecek bir durum değildir. Bu ülkenin geleceğinin yok edilme hamlesidir. Bunun idrak edilmesi, gençliğimizin, çocuklarımızın Acilen bu siyasi anlayıştan, bu siyasi tuzaktan uzak tutulması gerektiğini düşünüyorum. Biz oradaki çocuğa asla kızmıyoruz. O çocuğun bu ülkenin aydınlık geleceğini oluşturacak fertlerden bir tanesi olduğunu, bizim her bir çocuğumuzun çok kıymetli olduğunun bilincindeyiz. Ama o çocuğun söylediklerini tırnak içinde organize eden ve çocuğun söylediklerine kahkahalarla, tebessümlerle yaklaşan siyasi iradenin, mantığın bu ülkeden bir an önce e, uzaklaşmasını temenni ediyoruz.
Sayın Polat, şimdi de rotamızı İstanbul'a çevirecek olursak eğer, geçtiğimiz hafta İstanbul'da karla mücadele vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da İstanbul kara teslim olduğu anlarda bir büyükelçiyle balık yemeye gitmesi gündeme oturdu. Yemek iktidar tarafından da eleştirildi. Hatta İmamoğlu'nun yemeğe gidişinin MOBESE görüntüleri de paylaşıldı ve İmamoğlu bunun üzerine suç duyurusunda da bulundu. Tüm bu yaşananlara ilişkin yorumunuz ne, nedir?
Evet Kutluhan Bey, şimdi biz İstanbul'dayız. Siz tabii güzel İzmir'de, e, hani İzmir'de muhakkak soğumuştur ama e, hani belki de onlarca yılda bir olan bir afetle karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
E, doğru, araçlarımız günlerce otoparklarda kaldı. Çıkmadık. Tabii imkanı olanlar çıkmamaya gayret etti. Ama son tahlilde bir afet durumu söz konusu oldu. Şimdi burada iki tarafa da söyleyecek şeylerimiz var. Yani birincisi, Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptıklarını daha iyi yapabilir miydi?
Buyurun.
Evet, yapabilirdi. Bugün mesela Ankara'da ben dün e, Mansur Yavaş Bey'in paylaşımlarından takip ettim. Hatta o verdiği bir siteden canlı olarak da şeyi gördük. E, hani karla mücadele çalışmalarının hangi noktada olduğunu gördük. Şimdi bunlar aslında hani yapılması gerekenlerin ne kadar yapıldığını gösteriyor.
Hı hı.
Eksik ya da fazla. Ama e, bizim özellikle e, İstanbul'da Ekrem Bey'in balıkçıda yaptığı ziyarete fokuslanan bir iktidar gördük. Orada e, yediği yemek, bakın onun zamanlamasını ben de yanlış buluyorum. Bence Ekrem İmamoğlu o, o gün o görüşmeyi yapmamalıydı. Bu çünkü ülkede afet durumu çok önceden belli olan bir meteorolojik durum söz konusu. Yapmamalıydı. Ama diyelim ki yaptı ve yaptı.
Hı hı.
Şimdi burada sorun balıkçıda e, Yediği yemek neden bugün yediği tartıştı iktidar özellikle ve İngiliz Büyükelçi neden yemek yedi sorusunu sordu. Sayın Genel Başkanımız da çok güzel bir soru sordu ama biz nedense iktidar tarafından sorduğumuz hiçbir soruya cevap alamıyoruz KUTLUHAN Bey. Bir soruya da geleceğim bundan sonra. Şunu sordu.
Hı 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 hı.
Ya siz İmamoğlu'nun o gün Balıkçı İngiliz Büyükelçi'nde yediği yemeği soruyorsunuz. Cevap arıyorsunuz. Ama siz hani yıllar önce iktidara gelmeden Pınarhisar cezaevinde e, Amerikan Büyükelçisi'yle yediğiniz yemeği neden konuşmuyorsunuz sorusunu sordu. Şimdi burada bu soruya verilecek bir cevap olmadığını biliyoruz. Ve son tahlilde İmamoğlu dün de Amerikan Büyükelçisi'yle görüştü. Şimdi benim hani kişisel fikrimi sorarsanız ben Türkiye'de e, siyasete namzet birilerinin İngiliz, Amerikan Büyükelçileriyle ve siyasetin dizaynı bakımından yaptıkları bu görüşmeleri doğru bulmuyorum. Yani Türk milleti, Türk milletine e, gerçekten e, sırtımızı dayamalıyız ve bir siyasi onay için böyle mercilere ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum.
Hı.
Ama bu görüşmenin içeriği böyledir anlamında da söylemiyorum. Şimdi bence asıl tartışılması gereken ve Türkiye'de bakanları koltuğundan eden konuya gelmek istiyorum KUTLUHAN Bey.
Hı hı. Buyurun.
Şimdi orada MOBESE görüntüleri yayınlandı.
Hı hı.
MOBESE görüntüleri, hani biz bugün artık e, hani bırakın devletin e, sokaklarımızda, caddelerimizde güvenlik amaçlı oluşturulan bu kamera takip sisteminin yayınlanmasını kendi aramızda bile, bakın kendi aramızda bile ben sizin bir görüntünüzü kendi cep telefonumla çeksem veya sizin sesinizi sizin rızanız dışında kaydetsem, kendi aramızdaki görüşme, bunu kaydetsem bunun hukukta karşılığı suçtur.
Hı hı.
Yani izniniz olmadan sizi kayıt altına alamam. Bakın alamam. Hele hele alınmış bir şeyi asla paylaşamam. Şimdi burada yaşadığımız durum ne? Burada devletin, İçişleri Bakanlığı'nın MOBESE kayıtlarının çok hızlı bir şekilde neredeyse ertesi gün belli gazeteciler tarafından servis edilmesi. Ve o MOBESE kameralarını devlet görevlileri dışında hiç kimse, hiç kimse servis edemez. Şimdi bu servis edildi, ortada hiçbir şey yokmuş gibi. Bakın bu İstanbul'un yaşadığı kar felaketi, İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile yemek yemesi veya çok sansasyonel bir siyasi olay, hepsinin toplamından çok daha önemli bir gündemdir ve maalesef tartışılmıyor. Bu aslında hepimizin e, kişisel verilerinin, nerelerde nasıl kullanılabileceği noktasında şüpheye düşmemize sebep olabilir. Şimdi bu konuyla ilgili e, Sayın İmamoğlu bir suç duyurusunda bulundu.
Evet.
Ve öğreniyoruz ki Kutluhan Bey, Adalet Bakanı da bundan rahatsızlık duymuş, ifade etmiş ama sonrasında e, bir açıklama yaptı.
Hmm.
İstifasından bir gün önce olması e, olduğu zannediyorum. Orada bunun FETÖ'vari hareketler olduğunu, yanlış olduğunu vesaire anlatmış. Ve zaten aynı gün ya da ertesi günde e, görevden alındı. Şimdi burada ben başka bir hususu belirtmek isterim. Yani son dönemde bakanlarımız görevden af talebi diye bir şey çıktı. Hani gerçekten demokratik bir ülkede ya ben istifa ediyorum cümlesinin ne kadar kıymetli olduğunu Kutluhan Bey, yani demokrasinin ne kadar kıymetli olduğunu belki de istifa ediyorum cümlesini duyamadığımız şu son e, dört beş yılda daha fazla anlar olduk. Vatandaşımız da anlıyordur diye düşünüyorum. Yani öyle bir tek adam sistemi kurduk ki bu tek adam sisteminde bakan istifa ediyorum cümlesini kuramıyor. Bürokrat istifa ediyorum cümlesini kuramıyor. Neyi kuruyor? Görevden affımı talep ediyorum. Bu gerçekten bakın ben bir tarihçi olarak da söylüyorum. Padişahların fermanlarında, uygulamalarında oralara öykünen bir e, tavırdan bahsediyoruz. Bunların ne kadar yanlış olduğunu, demokrasimize, e, devlet sistemine ne büyük zararlar verdiğini önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıllarda çok iyi anlayacağız. Ben bunlara kayıt düşüyorum. Buradan nereye gelmek istiyorum? Adalet Bakanı. Adalet Bakanı'nın işte istifası ve kendi ifadesiyle e, görevden affının veya öncesinde söylediklerini de ben e, anlamlı bulmuyorum. Samimi bulmuyorum daha doğrusu.
Hmm.
Yani siz yıllarca hani sözde e, içinize sindiremediğiniz bu durumu paylaştınız. Bu durumun bakanlığını yaptınız ve oradan ayrılırken de istifa ediyorum dahi diyemediniz. Bunun sorumlusu sizsiniz. Hatta biraz daha öncesine gidelim. Bakın orada bir Sedef Kabaş olayı vardı. Sedef Kabaş olayından da rahatsız olduğu ifade ediliyor Adalet Bakanlığı. Yani neden ne, neden rahatsız oldu? Tutukluluğun ağır olduğunu Bakın bunun yolu bu değil. Bu aslında Türkiye'de yargı sisteminin ne halde olduğunu gösteriyor. Yani adaletin başındaki bakan bundan rahatsız ama adaletin başındaki bakan daha istifa dahi edemiyor. Bu gerçekten Türkiye'nin içine düşürüldüğü vahim tabloyu görmemiz bakımından önemli. Ve Adalet Bakanı istifa etti. Biz günlerce tartıştık. Tabii çok idealist gelebilir bu söyleyeceğim size. Yani Türkiye'de yargı bağımsız olsa, yani yargı gerçekten ideal manada çalışmış olsaydı, Adalet Bakanı'nın istifa etmesi, Adalet Bakanı'nın kim olduğu, kimin umurunda olurdu? Haber değeri bile taşımayabilirdi bakın. Bu kadar açık söylüyorum. Yani Türkiye'de yargı bağımsız olsa, Adalet Bakanı değişmiş, görevden alınmış, yeni biri gelmiş, hiç kimsenin umurunda bile olmazdı. Ama Türkiye'de yargı dediğimiz şey maalesef siyasi iradenin o kadar tahakküm altına girdi ki Adalet Bakanı kimdir, kimlerdendir, hangi görüştedir, bunları tartışıp buna göre insanlar yorumlar yapıyorlar. Ve yeni gelen Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı. Burada da şu soruyu sormak gerekiyor. Ya Sayın Bekir Bozdağ hangi tarihte görevden alınmıştı Kutluhan Bey? on beş Temmuz'dan hemen sonra. Ve herkeste hangi duygu ve e, analiz oluşmuştu? Ya Bekir Bozdağ işte FETÖ'nün lideriyle ilgili yaptığı açıklamalar var vesaire. FETÖ'ye yakın olduğu için görevden alındı diye herkes düşünmüşken e, bugün tekrar göreve getirildi. Ya Bekir Bozdağ göreve getirildi değil mi? Demek ki onun uygun olduğunu düşünüyorsunuz. Peki o zaman siz on beş Temmuz'dan hemen sonra Bekir Bozdağ'ı neden görevden aldınız? Kötü diye mi görevden aldınız? Görevini yapamıyor diye mi görevden aldınız? Peki o zaman bugün neden göreve getirdiniz? Bekir Bozdağ'da ne değişti? Hangi duygu değişti? Benim gördüğüm kadarıyla bakışları biraz değişmiş, biraz yaşlanmış. Onun dışında ne değişebilir Bekir Bozdağ'da? Bu da gerçekten e, Türkiye'de e, yani gündemlerin çok hızlı savrulduğuna ve FETÖ'yle mücadele dediğimiz konudaki samimiyetinde e, maalesef ki ifade ediyorum sorgulanmasına sebep olmuştur diye düşünüyorum.
Sayın Polat, şimdi Adalet Bakanlığı'nda yaşanan değişimi değerlendirdiniz. Bir değişim de TÜİK'te yaşandı. TÜİK'teki değişimi nasıl değerlendirirsiniz acaba?
E, valla orada da yine tabii ben o cümleyi her bir e, değişim, artık istifa diyemiyoruz, söylemem gerekiyor. O da görevden atmayı talep etti. Onu da bu yönüyle samimi bulmadığımı ifade ediyorum ama öncesinde yapılan tartışmalar ve kendisinin yaptığı bazı açıklamalar var. Şimdi biz Türkiye'de, bakın Kutluhan Bey, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kim yönetirse yönetsin, son yirmi yılı hariç tutarak söylüyorum. Türkiye'de vatandaşın bürokratın, yani Türkiye'deki devlet mekanizması çatısı altındaki herkesin devletin kurumlarına olan bir saygısı söz konusuydu. Biz her şeyi sorgulardık ama devletin kurumlarını asla sorgulamazdık. TÜİK de bunlardan bir tanesi. Yani TÜİK bir rakam açıklar ve o rakam kimse tarafından şüpheyle karşılanmazdı. Ki bu aslında bırakın kendi vatandaşımızı, uluslararası arenada da bizim kurumlarımız çok oturmuş, yerli yerinde devlet kurumlarıydı. Şimdi biz son yıllarda artık vatandaşa bir hani mikrofon uzatılsa, anket yapılsa, ki şu an hatırlamıyorum, benzer anketler vardı ama yakın dönemde hatırlamıyorum. Hani TÜİK'e güveniyor musunuz, enflasyon rakamlarına güveniyor musunuz diye vatandaşın e, tamamına yakını güvenmediğini ifade eder. Çünkü TÜİK'in hani farklı fonksiyonları ve çalışmaları var ama vatandaşı ve siyasetçi yakından ilgilendiren en temel çalışması açıkladığı, her ay açıkladığı, yıl sonunda açıkladığı enflasyon rakamları. Ve bu enflasyon rakamları vatandaşın, bakın on milyonlarca insanı o kadar yakından ilgilendiriyor ki yapılan maaş zamları, insanların hani bir şeylere yapacakları zamlar TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamına göre belirleniyordu.
Hı hı.
Ve hani orada aldığımız bilgiler, hani biz o kadar insanın hakkına, hukukuna giriyoruz, artık bu manipülasyonu taşıyamayıp görevden e, alınmak, yani görevden ayrılmak istediği yönünde. Bir de artık hem vatandaş kendi gündeminin çok iyi farkında Kutluhan Bey. Yani vatandaş sadece böyle ağzını açmış tabiri yerindeyse TÜİK bir rakam açıklasın da enflasyonun ne olduğunu öğreneyim modundan çoktan çıkmıştı. Çünkü vatandaş artık bir, cebindeki enflasyonun farkında, iki, burada e, Profesör Doktor Veysel Ulusoy Hoca'nın hakkını teslim etmek gerekiyor. Veysel Hoca ve arkadaşlarının oluşturduğu ENAG dediğimiz kurum e, TÜİK'le eş zamanlı olarak enflasyon rakamını açıklıyordu. Aradaki fark bakın iki kattan daha fazla. Şimdi böyle korkunç bir fark var ve milyonları ilgilendiren bir kurumun başındasınız ve hani böyle bir nokta mesafesinde hak hukuk gözettiğinizde yani sizin geceleri rahat uyuyamamanız gerekiyor. Bakın biz açıklanan yüzde otuz altılık enflasyonun bile hani gerçek enflasyonun yarısından daha az olduğunu düşünürken, bağımsız uluslararası kuruluşlar da aynı şekilde düşünürken hükümet TÜİK'in açıkladığı yüzde otuz altıdan bile rahatsız. Bu sonuç ortaya çıkıyor. Yani bu gerçekten Türkiye'de korkunç bir yönetilememe problemiyle, korkunç bir ekonomik problemle karşı karşıya olduğumuz ve hükümetin bu ekonomik problemi çözmeyi bir tarafa bırakın, bu ekonomik problemi böyle yarısını bile ifade etmeyen kurumlara bile, kurumların başındaki insanlara bile düşmanca davrandığı gerçeğini de göz önüne sermiş oluyor.
Sayın Polat, seçimlerden konuşacak olursak erken seçim söylemleri devam ediyor. Sizin iki bin yirmi iki için bir erken seçim beklentiniz var mıdır?
Aslında Türkiye'de e, muhalefet partilerinin tamamına yakınında var. Ama e, ben e, orada farklı bir şey söyleyeceğim ama ona gelmeden şunu ifade etmek isterim Kutluhan Bey. E, şimdi bir seçim yasası ile ilgili bir değişiklik söz konusu. E, aslında herkes bunu e, bütçe görüşmelerinde iki bin yirmi birin sonunda çıkmasını bekliyordu. Özellikle Ekim-Kasım aylarında. E, o şundan dolayı önemli. Orada barajın yüzde beşe ya da yediye düşürülme durumu söz konusu. Ama e, ve o değişiklikler çıktıktan itibaren bir yıl içinde uygulanamıyor. Yani o değişikliklerin çıkması ve üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. Şu anki durumda eğer mevcut durumuna gidilecekse erken seçim söz konusu olacaktır. Şimdi Türkiye'de bir erken seçim muhakkak olacaktır. Ama bu iki bin yirmi ikide yetişir mi kısmında ona dair biraz daha beklentiler azaldı gibi görüyorum. Ama bizim burada Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın çok sıra dışı bir çıkışı oldu ama bunu e, ana muhalefet başta olmak üzere İYİ Partili, İYİ Parti ve diğer partilerin çok anlamadığı kanaatindeyiz. Şöyle, biz aslında Türkiye'de muhalefetin erken seçim isteğinden vazgeçmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Niçin?
Bakın, erken seçim bugün Kutluhan Bey en çok iktidarın işine yarayacaktır ve Türkiye'de bir şekilde erken seçim olmak zorunda zaten olacaktır. Ama biz bunun muhalefet tarafından dile getirilen, talep edilen bir şey olmasından ziyade muhalefetin geriye çekilip şunu demesini arzu ediyoruz. Buyurun sayın iktidar, bir yeni bir ekonomi modelinden bahsediyorsunuz. Doları düşürdüğünüzden bahsediyorsunuz. Bakın onu da konuşalım. Biz bugün hani vakit kalmayacak diye ben bunu araya sıkıştırayım istiyorum Kutluhan Bey. Elektrik faturalarının yüzde elli zamlanmasına dün gece sevinmedik mi millet olarak? Bizi bu hale koymadılar mı? Yani yüzde yüz yirmi beşten işte yüz elli kilovatlık sınırı iki yüz on kilovata çıkarınca biz hani bizi ölümü gösterdiler, sıtmaya seviniyoruz. Sıtmaya razı edildik. Şimdi bunu neden söyledim? Ya dolar beş liralardan on üç liralara çıkmasına seviniyoruz. Yani hatta şu cümleyi kurmak durumunda kalıyoruz. Ya dolar beş liradan on üç liraya düştü. Bize öyle bir algı operasyonu yapılıyor ki biz doların on üç lirada olmasına sevinme, sevinmeye mecbur bırakılıyoruz. Şimdi böyle ağır bir ekonomik tablo varken hükümete şu denmeli diyoruz. Buyurun, yeni bir ekonomi modeli deniyorsunuz. Erken seçim istemiyoruz. Buyurun modelinizi deneyin, biz de görelim sizi. Bakın bu hükümeti ciddi manada boşluğa düşürecek, zor durumda bırakacak asıl söylem budur.
Hmm.
Diğer türlü zaten hükümet ilk fırsatını bulduğunda erken seçim yapacaktır zaten. Çünkü bu ekonomiyi, bu yapıyı iki bin yirmi üçün Haziran'ına götürecek gücü asla yoktur. Çözümleri de yoktur. Ve insanlar hani bir noktadan sonra siz algı olarak ya dolar beş liradan on üç liraya tırnak içinde düştüğüne sevinecek bir topluluk bulamazsınız. Millet artık cebiyle baş başa yaşıyor. İşte evine gelen elektrik, doğalgaz faturalarıyla baş başa yaşıyor. Pazara gittiğinde artık taneyle domates, patlıcan alamamanın, yani bugün en basit bir sebzenin kilogram fiyatının yirmi beş otuz liralar olmasının normalleşmesini bekleyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve iktidarın bakanları, yetkilileri vatandaşa neyi tavsiye ediyor? Ya diyor ki gidin domatesi taneyle alın diyor. Bu gerçekten çok büyük bir ayıptır. Halk ekmek dediğimiz, bakın ekmek hani bir lira ucuz diye kilometrelerce ekmek kuyruklarını bile eleştirecek bahaneler üreten, hani bundan utanmasını, ders almasını beklediğimiz mercilerin buradan siyasi anlamlar çıkaracak kadar halkın gündeminden uzaklaştığını görüyoruz. O yüzden bırakalım hükümet neymiş o mucizevi ekonomik modeli yapsın da görelim. Ama oradan bir şey çıkmayacağını biliyoruz Kutluhan Bey. Biz Türkiye'de
Sayın Polat, toparlayacak olursak vaktimizin de sonlarına yaklaşmış bulunuyoruz.
o zaman son bir dakikada ben şunları ifade etmiş olayım Kutluhan Bey.
Neler söylersiniz? Buyurun.
Türkiye gerçekten hani çok ağır bir ekonomik tabloyla karşı karşıya ve bu ağır ekonomik tablodan Türkiye'nin hükümetin ortaya koyduğu ve gerçekten hiçbir temeli olmayan ekonomik denklemlerle kurtulma şansı asla bulunmuyor. Türkiye her geçen gün fakirleşiyor, vatandaşımız fakirleşiyor. Biz bu <coughs> Bu süreçlerden Türkiye'yi kurtaracak yegane modelin merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modeli olduğunu biliyoruz. Bütün dünya bunu biliyor ve uyguluyor. Biz bir an önce Türkiye'de bu modelin uygulanmasını istiyoruz. Sadece biz değil, Türkiye'de iktidara talip her partinin uygulayacağı milli bir modelden bahsediyoruz ve milletimizin de bu anlamda bizi destekleyeceğini düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyorum.